Arkadaşlar bir kardeşimiz bizden Doctor Fate versus Darkseid yapar mısın demiş. Tabii ki de kardeşimiz için yapıyoruz. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu?
Darkseid. Fighters approaching Slaughter Swamp.
Au, yanlış map seçtim ama olsun, sıkıntı yok. Beyaz map seçecektim. Artık idare edeceğiz arkadaşlar. Evet, karşılaşma bası başlıyor.
Fate, what a tragic prophet. Fate is a powerful enemy. All the more reason to slay you.
Begin.
Oğlum Doctor Fate var karşında. Odun. Aa, gözlerinden ateş ediyor bak sen. Uyanık seni. Arkadaşlar Darksiders. Oy. Abi tam büyü yapacağım, tamam mı? Ah ulan ya. Büyülü kitabı çıkarttım tam da. Bak ya, beni bitireceksin ha. Oğlum var ya, bitireceğim işini. Yemin ederim var ya, hapsedeceğim seni bir odaya. Oy, onun da süper gücü var arkadaşlar. Hayır. Hayır Doctor Fate, yenilemezsin.
The might of Darkseid.
Oğlum ona la lazer çıkartıyor. Abi bir bırak. Oy bir dakika. Şunları bir saplayayım şuna derken arkadaşlar. <laughs> Kritikal vuruş yaptık. Şimdi bitirdik.
Doctor Fate wins.
Evet, Doctor Fate win. Arkadaşlar bu arada on altı sıfır sıfırda farklı bir oyun geliyor. Tamamen Marvel karakterleri var. Haberiniz olsun, tamam mı? Hepinizi on altı sıfır sıfırda kanala bekliyorum.
The Lords know your fate. Lies. I am the god of gods.
Evet, şimdi rövanş karşılaşması.
You will find oblivion.
Doctor Fate aşırı güçlüymüş bu arada.
Begin.
Abi bir dur la, büyü yapacağım sana, dur.
Oğlum var ya bak sen kendin kaşındın, yemin ederim var ya bitireceğim seni ha. Bitireceğim. Allah'ım yarabbim ya, adam bizi bitirecek lan. Eyvah eyvah. Vallahi bir süper combo gider bu işe.
Witness how a true god battles.
Süper çektim, o da yemedi değil mi?
This seals your fate.
Gel. Yeri senin için işaret koydum, gel. İnşallah kombodan kaçamaz arkadaşlar. Eğer kombodan kaçarsa çok kötü. Oy demece bak sen. Oğlum bir dur, bak bak bak. Komboları bırakmıyor arkadaşlar benim. Beni bir kombolarla baş başa bıraksa. <laughs> Sonunda bana da bunu da yaptırttın, gel. Yakalarsam çok kötü. Oy. Abi vurdurtmamam lazım kendime. Derken maçı bitirdim. Güzel. Doctor Fate çok iyi karaktermiş bu arada.
Doctor Fate wins.
Evet arkadaşlar, istek listeniz olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugün on altı sıfır sıfırda Marvel versus. Capcom var. Ee, hepinizi kanala bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. İstediğiniz tüm süper kahramanları söyleyebilirsiniz. Artık Marvel karakterleri de var. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi bakalım.